Herkese cümleten selamun aleyküm. Bir başka videoyla karşınızdayım. Hop. Yayalar birden atlayabiliyor. Bugün hızlı bir şekilde konuya giriş yapayım. Tur camından bahsedeceğim. Neden tur camından bahsedeceğim? Çünkü ben tur camı alırken, araştırırken ya bununla ilgili doğru düzgün bir içerik bulamadım açıkçası. Ee, birkaç tane batılı kaynaktan, yabancı kaynaktan bazı e, gördüğüm, edindiğim bilgilerle ben de bu tur camını almıştım. XMAX için Givi'nin tur camı bu. Onu da belirteyim. Bunun artılarından ve eksilerinden bahsetmek istiyorum. Yani ilk başta ben bu tur camını alırken hep artısı olduğunu düşündüm. Yani e, bundan önce bir rüzgar deflektörü kullanıyordum. Ee, ve sürekli bunun artıları olduğunu düşündüm. Hiç eksileri aklıma gelmemişti açıkçası. Ee, ancak daha doğrusu şöyle de bir şey var. Videoları falan araştırmamın nedeni de buydu. Yani eksileri var mı acaba, neler, e, insanların yorumları vesaire. Bir tane sadece bir veya iki tane Türkçe içerik bulabildim. Ee, onlar da kullanmışlar ancak herhangi bir eksisinden bahsetmiyorlar. Güzel olduğundan bahsediyorlar filan. Şimdi ben burada bayağıdır kullanıyorum bunu ve e, araştıranlara bu bilgileri de aktarmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce fiyatına geleyim. Biliyorsunuz Yamaha'nın kendi aksesuarları da var. Ee, ancak fiyat, pardon ablacığım görmedim son anda, yani yol beklediğini anladım. Fiyat konusunda Yamaha'nın fiyatları oldukça yüksek. Yani Givi'de bir bir tık daha ucuz olduğu için, alınabilir olduğu için ve de daha önce de kullandığım bir markaydı zaten. Yani kendini kanıtlamış bir marka açıkçası, öyle söyleyeyim. O yüzden ben Givi'yi tercih ettim. Numarasını falan zaten başlığa ekleyeceğim, e, ko-, ürünün kendi kodunu. Şimdi ilk başta rüzgarı gerçekten ciddi anlamda kesiyor, evet. Yani e, kaskınızın rüzgar alması baya baya azalıyor yanlar haricinde. Hatta belli bir noktada şuradan gördüğünüz gibi çıkıntılar da var. Bunlar elin ellere gelen rüzgarı da belli anlamda önleyebiliyor. Tabii ki bunu yüzde yüz kesmiyor. Ancak böyle e, hava düzgün olduğunda, e, sadece tek sorununuz rüzgarsa bunu çok rahat bir şekilde böyle rahat bir şekilde kesmenize olanak sağlıyor. Şimdi buraya kadar her şey güzel, değil mi? Yani rüzgarı kestiniz, işte e, daha ne istiyorsunuz? Ama olay böyle değil maalesef. Şimdi birinci eksisine geleyim ben istiyorsanız. Yağmur.
Ee, burada tabii şunu ifade etmek lazım. Yağmur suyu camda kaldığı zaman görüşünüzü belli oranda azaltıyor. Bayağı azaltıyor aslında da eğer ki e, hani biraz deneyiminiz varsa bir şekilde ilerliyorsunuz yani. Bir şekilde yolu, yolunuza devam ediyorsunuz. Ancak gece ve yağmurluysa işte sorun orada başlıyor. Yani bu arada bu söyleyeceklerim e, ben cama herhangi bir e, o kaydırma sıvılardan vesaire uygulamadım. Yani belki onları uygulayınca biraz daha şey yapabilir. Buyur abi, yol senin, geç. Sen dur. Ne olmuş burada, kaza mı olmuş? Yo. Yani bir kaydırmaz uyguladığınızda, konumuza geri dönecek olursak, bir kaydırmaz uyguladığınızda e, ekra, e, şeye, cama belki suyu biraz daha atabilir yani yüzeyden. Ama hem akşam e, hem de yağmur olduğunda gerçekten inanılmaz bir hal alıyor. Özellikle karşı şeritten gelen araçların e, bakın bu sola girecek, sağa işgal ediyor. Ah, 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 işte İstanbul. Özellikle dediğim gibi karşı şeritten gelen araçların e, ışıkları yağmurlu havada bir de bu cama vurduğu zaman gerçekten çok kötü şeyler oluyor. O zaman hiçbir şekilde göremiyorsunuz cidden. Gözünüzü almayı geçtim. Yani hiçbir şey göremiyorsunuz. Yani bence camın en büyük eksisi bu. Yani şey düşünün, e, bir nasıl diyeyim, silecek olmadan sürekli olarak gittiğinizi düşünün araçta. Yani yağmur yağıyor, gece vakti silecek yok ve o şekilde gidiyorsunuz. Yani bir silecek mekanizması olsa veyahut o bahsettiğim sıvılardan kullanılsa bence e, belki hani kurtarıcı olabilir. E, daha çok ben bu e, şeyin, camın, tur camlarının, yani şehir içinde kullanıyorsanız eğer, şehir içinde ben pek açıkçası gerekli olduğunu düşünmüyorum. Yani bunu uzun süre ben e, tur camı olmadan da kullandım. Tur camıyla da kullandım uzun süre yine. Yani bir şekilde idare ediyorsunuz, bir şekilde tolere ediyorsunuz. Şehir içerisinde o kadar rüzgar sorun olmuyor. Kısa mesafe gidiyorsanız da. Yani tur camı bence biraz daha böyle adı üstünde, hani uzun e, mesafeli turlara çıkıldığında e, bence kullanılabilir. Ama o zaman da dediğim gibi bu eksilerini, bu dezavantajlarını göz önüne almanız gerekiyor kesinlikle. Yani özellikle akşam ve yağmurlu havalarda. Yani bunun sıkıntısını çok yaşadım. Yani hatta bir akşam e, yine böyle eve giderken e, şöyle yandan bakıyordum şeye, yolu görebilmek için. Yani o kadar e, engelliyordu görüşü ve ben bunu araştırdığım esnada bu tur camlarını hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Böyle bir yorum yapanla karşılaşmadım kimseyle.
O yüzden bence, e, bu kısım önemli. Yani tur camı alacak olanlar için özellikle bunu gözden geçirmelerini tavsiye ederim. Kışın çok güzel rüzgarı kesiyor dedim. Kaskınızın içine, e, sesin girmesini büyük oranda engelliyor. Tabii bu biraz da kullandığınız kaskla da ilgili. Bir diğer, e, eksi yönü de, e, yazın. Mesela yaz sıcaklarında artık şey istiyorsunuz, yani yüzünüze hava vurmasını istiyorsunuz. Bu da, e, biraz sıkıntı olabiliyor açıkçası. Çünkü bu taraftan hiç, e, hava gelmiyor. Yani neredeyse hiç hava gelmiyor. Sadece bu yanlardan biraz, e, hava geliyor. Onunla da kısa camda olduğu kadar serinleyemiyorsunuz açıkçası. Yani bence, e, şehir içi kısa mesafe kullanımlarda ben bunun pek uygun olduğunu düşünmüyorum. Yani bu tur camlarının. Hatta kendim de, e, ilerleyen günlerde değiştirmeyi düşünüyorum yani. Takip edenler biliyordur yani bu olayı. Bayağı kolay bir şekilde birkaç vidayla camı değiştirebiliyorsunuz. Ben ilerleyen günlerde değiştirmeyi düşünüyorum. Yine böyle bir uzun yol yaparsam, e, işte geçen yıl bir Sapanca'ya falan gitmiştim. Öyle bir şey olursa yine takarım. Ama işte orada yine belki bir sprey alırım kendime. Bu, e, suyu kaydırması için bir sprey var. Ondan alırım belki. Ee, çünkü gerçekten konforlu bir şey. Rüzgarı ve sesi inanılmaz kesiyor, inanılmaz rahatlatıyor. Ancak bir o kadar da bu bahsettiğim eksileri var. Hatta mantıklı bir şekilde baktığınızda bu özellikle gece ve yağmurlu olduğunda önünüzü hiç göremiyor olmanız yani çok büyük bir eksi. Aslına bakarsanız çok, e, büyük kazalara neden olabilir. O şekilde onu özellikle ifade etmem gerekiyor. Sıcak konusundan da bahsettim. Bir de şöyle de bir şey var. Gece görüşü de çok net değil. Yani gece ışıklar cama vurduğu zaman gece sürüşlerinde, e, yine bu görüşü etkiliyor açıkçası. Bunu da belirtmem lazım. Ben hemen şuradan sıyrılayım şöyle. Oralarda trafik başladı. Yani ben bunları bana anlatan, bana söyleyen kimse olmadığı için, yani içerik de bulamadığım için bu konuda camı çıkarmadan önce bir kere daha bir anlatmak istedim, bir kaydetmek istedim ki başkalarına faydalı olsun. Bu marka Givi olabilir, farklı tur camları olabilir. Bunların hepsi için geçerli. Yani uzun camlarda rüzgarı kesmek için kullandığınız deflektörlerde de bu geçerli. Ben deflektör kullandığım dönemde de acayip sıkıntı yaşamıştım. Yani biliyorsunuz kısa camın üzerine bazı markaların deflektörleri var ve yağmurlu havalarda, yağmurlu ve akşam olan sürüşlerde gerçekten çok sıkıntı çekmiştim. Hatta bir keresinde durup o deflektörü katlamak zorunda kaldım. Kapattım yani, kask, kaska vursun dedim yağmur. Çünkü hiçbir şekilde önünüzü göremiyorsunuz. Yani bu eksilerden Bahsetmem bence iyi oldu. Videoyu izleyenler bundan e, faydalanıyordur, büyük faydalanacaktır yani büyük ihtimalle. Ben şimdi bir de akşam dönüş esnasında da aslında bir video e, eklemek istiyorum. Orada da şey görülsün. E, bunun e, tam olarak e, anlaşılması açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Evet, şimdi de akşam görüntüsüne geçtik. Tur camıyla akşam sürüşlerinde nasıl olduğunu göstermek için bu kaydı yapıyorum şimdi. Gündüzü az önce izlediniz. Şu anda tabii bahsettiğim gibi bir yağmur yok. Görüş kaybına neden olabilecek herhangi bir faktör yok. Karşıdan bir de araba gelmediği sürece. Bir de bu var, unutmayın. Çünkü eğer tek gidiş gelişli yollarda olsaydık, hani karşıdan gelen arabanın direkt vurduğu zaman ışığı cama, o da biraz sıkıntı yapabiliyor. Ama normal şartlarda gece görüş yağmur olmadığı zaman bu şekilde gayet iyi. Tabii ki ufak tefek parıltılar, parlamalar oluyor. Ama genel anlamda iyi olduğunu söylemem lazım. Bir de şunu da belirteyim. Yamaha'nın kendi tur camından biraz daha yüksek bu. Yanlış hatırlamıyorsam bir beş santim daha yüksekti. Ama e, zaten alacak olan birisiyseniz araştırırsınız bunu ve orijinal ölçüleri görürsünüz. İlk ben bu camı taktığımda yani çok büyük geldi bana diğerine göre, ya bayağı büyükmüş dedim. Hani bu kadar büyük tahmin etmiyordum. Ancak sonrasında alışıyorsunuz, yani şey gelmiyor, çok da garip gelmiyor işin açıkçası. Ama şimdi mesela yarın öbür gün küçüğü takacağım. Normal kendi camını takacağım yani. Muhtemelen o da bayağı bir küçük gelecek ilk zamanlarda. Böyle bir ufak bir ekleme yapmak istiyorum. İki tane unuttuğum nokta oldu. Bunlardan bir tanesi camın buğu yapması. Yani buna çok sık e, denk gelmedim aslına bakarsanız. Ama bazı yerlerde mesela sabahleyin evden çıktığımda işte işe falan giderken soğuk noktalardan geçtiğimde, yani tepe biraz daha rakımın yükseldiği yerler, mev- mevkiler oluyor. Oralardan geçtiğimde e, sabahleyin özellikle camın büyük bir kısmının buğulandığına şahit oldum. Ama bunlar çok kısa süreli buğulanmalardı ve muhtemelen belli spreyler var. Onları kullandığınızda bu buğulanma yapmayabilir. Mesela Pril de bu buğulanmayı önlüyor. Araçlarda kullanılıyor çünkü o şekilde.
Ee, onun dışında bir de bu tur camlarında taktığınız zaman büyük bu büyüklükteki tur camında motorun sesini daha çok duyuyorsunuz. Yani şu anda ben mesela eskiden bu tur camını takana kadar motorun sesini bu kadar duymuyordum. Yani egzozun sesini bu kadar fazla duymuyordum. Ya diyorsunuz ki ya bu motor biraz gürültülü mü çalışıyor acaba falan, yoksa bana mı öyle geliyor falan diyorsunuz. Ama öyle değil. Yani cam olduğu için bu cam rüzgarı bayağı kesiyor ve siz bu sefer arka tarafta kalan, geride kalan şeyleri daha çok duymaya başlıyorsunuz. Hani bu da bir artı mıdır, eksi midir? Bu kişi kişiden kişiye göre bence değişir. O yüzden bunu da bir belirtmiş olayım. Şimdi videonun kalan kısmını izlemeye devam edebilirsiniz. Durduysa bir şey vardır ve yaya yol vermiş. Fatih'in ara sokaklarındayız şu anda. Bakın kısa camları görüyorum. X-Max'leri. Çok daha şık duruyor. Yani gerçekten bir de görüntüye önem veren birisiyseniz bunu da söylemek lazım. Eğer görüntüye önem veriyorsanız ve tur camı da tercih etmek istiyorsanız ama estetik sizin için daha önemli bir unsursa bence tur camına girmeyin o zaman. Yani çünkü gerçekten motosikleti tabiri caizse bu eskiden postacı motosikletleri vardı. Onlara benzetiyor. Yani kocaman bir cam var şu an önünde. Ve bu ister istemez aerodinamiği de etkiliyor. Ben bunun farkındayım yani. Çıktığım hızlardan bunun farkındayım. O yüzden yani estetiğe önem veren birisi bence hiç tur camı olayına girmesin veyahut da alır tur camını, çünkü fiyatı da sürekli artan bir şey. İşte tura gideceği zaman takar. Tura gitmeyeceği zaman normal camı takar. Böyle bir şey olabilir. Yani bir de bunu şey olarak da düşünmemek lazım. Yani alacağım tur camını, sürekli e, tur camı kullanacağım, tur camı üzerinde kalacak. Ha, böyle bir şey değil. Gerçekten iki vida. Biraz eliniz tornavida tutuyorsa çok basit bir şekilde bunu değiştirebiliyorsunuz. Şimdi bundan sonraki videolarda da, daha doğrusu eski videolarda da vardı gerçi e, rüzgar sesi. Şu anda mesela kaskımın vizörü açık. Yani kısa kendi orijinal e, camında biraz daha rüzgar geliyor tabii. Şu anda mesela vizör açık olmasına rağmen çok az bir rüzgar geliyor. Benim bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.